Evet arkadaşlar, yeni videodan hepinize merhaba. Dün attığımız farmla bir GB gibi para elde etmişiz. Bunun yanında bir tane artı 6 Ice staff'ımız vardı gene. Bunu bu sefer Shadow'la deneyeceğim. Bir tane Shadow alalım. Birkaç tane de Trina almak istiyorum. Trina. 3 tane Trina alsak veya 4 tane yeter. Cebimizde bulunsun diye. Gözüne geldik. Hemen burayı kırdık. Şu itemi koyduk. Ice'ı koyduk ve yanına bir tane Shadow'la %50 oranı var. Bu şekilde deneyelim.
Başaramadık abi. Neyi başaramadık?
Gene yaktı. Sağlık olsun. Demek ki bunu çok döndürmeye gerek yok şimdilik. Bir 10 tane bus alalım. Hemen şu şekilde yaptık. Bir tane buna trina atacağım. Bir tane de buna da atmak istiyorum ya. 7'si belki değerli olur. Şöyle şunları aldık. Diğerleri artı 6 zaten. Düzden deneyeceğim onlara ya artı diye. Bakalım. Bir tane Raptor'umuz var bu köşede. %25 oranla atalım. Sıradaki. Güzel, bir tanesi 7 oldu. Burada bir Glay'ımız var. Bunu buradan attık. 3 tane busumuz var. Demek ki buna da basabiliriz. Bir tane daha trina çekeceğim. Ekleyeceğim buraya. Hepa X Shard'ı da 8'e düzden atmayı deneyeceğiz. Bakalım. Bunu da buraya koyduk. Şöyle bir çantamız oluştu. Gene 77'den paramız var hali hazırda. Bu itemi de bu şekilde ekledik. %10 oran. Bakalım. Belki geçer. Şansımıza geçerse güzel olur. Geçmedi. Artı 7'ye şöyle koyduk. %40 bayağı yüksek bir oran. Ama tabii ki bazen oranlarla olmuyor. Şanslı olması gerekiyor insanda. Evet, yandı. Bunu da düzden atıyorum. Bu da %40 oranla denenen ikinci temiz olacak. Bu geçti. Güzel. White Tiger 7 ne kadar ediyor? Kim şöyle kısaca pazara. Ya bir tane geçmesi çok kötü aslında ama yani şu an için fena sayılmaz. Bir GB falandır büyük ihtimal diye düşünüyorum. Çok fazla para edeceğini sanmıyorum. Satan var mı?
Kısa bir tur atalım. Deter mi koymuşlar pazara? Wow. Deter cidden güzel bir bow. 298 M diyor. Güzel aslında. 298 M. İyi paraya koymuş. Yani 2 GB'nin üzerindeyse bizi zaten çok güzel kar ettirdi bence. 539 diyelim buna. Buna da 199 diyelim. Bence eder. Kaliteli bir item. White Tiger'a da 259 diyelim. Şu şekilde pazar kurduğumuzda tam 10 GB'lik bir pazar kurmuş olacağız. Böyle kalsın. Bunu tekrardan dediğim gibi bir gideyim geleyim. Birkaç işlerim var. Şehir dışına çıkacağım bugün. Geldiğimde tekrar pazarı satılmış mı satılmamış mı gösteririm. Arkadaşlar dün koyduğumuz pazar satılmış. White Tiger satılmış. Biraz da farmdan para kastık. Diğer takılarımız duruyor. 375 M paramız oldu. Şimdi hemen şu pusu açalım. KC ödülü <laughs> kazandık bu arada. 2.5K KC. Bunu ne yaparız? Dursun. Şimdilik pot falan alırız. Yalnız şu bow'u biraz basmak istiyorum ya. Bu şekilde kalması biraz daha güçlendirebilirsek. Şöyle yukarı doğru gider mi acaba diye düşünüyoruz. Tabii giderse bizi çok mutlu eder. Şunların artı 7'leri bu kadar ucuzlaması tuhaf ya. Yani Phoenix'in artı 7'si bilmiyorum. Bayağı uyguna geldi bana görünüşü. Bir tane bulabilirsem ondan da ekleyeyim. Onu da Reb'den yürütmeye çalışayım. 170 M çünkü uygun bir fiyat. Çok pahalı değil bence. Artı 8'leri de ucuz onların ama en azından bunun yanında gitsin. Bunda var. 180 M. 170-180 M sanırım. 155 M var. Şunu alabiliriz bir tane. Aslında bir tane daha eklesek çok tatlı olur. Yani çok masrafa gireceğiz bu sefer. Bakayım buna. 195 M. Ne kadar kaldı? 220 M. Sonra şey parası yetmiyor. Garibis paraları yetmiyor. Yani şunun da şöyle yapabiliriz ya. Bir de kamp değiştirelim. Burada çok yoğun kasmasın boş yere.
Bir 4-5 tane alacağım. Tamam. Şimdi 2 tane düz kağıttan 7 tane de bundan alsak yeter herhalde. Şurada da var kağıdımız. Bunu da ekleyelim. 3 tane de buradan. Tamam. Şimdi öncelikle bunu değil. Bunu bir rebe çevirelim. Neredeydi? Pardon. Diyorsunuz ne boş işlerle uğraşıyorsun. Fakat hani diğerini upgrade'leyebilmem için sanırım böyle yapmamız gerekecek. Şimdi bir tane Hellbreaker'ı deneyeceğiz. Tamam. Bir tane Phoenix deneyeceğiz. Phoenix yanında. EPA ironbow deneyeceğiz. 8'e. Hadi oğlum. Üzme bizi. Çok güzel. Rep 8 oldu. Ya Phoenix 8'den ne kadar fark var şu an bunun bir bakacağım. Böyle de takabiliriz sanki ya. Çok ara item olduğu için biraz kafa karıştırıyor ama. Ruler neydi? Phoenix ya. PH diye başladı mı? Ne yaktım ben? Dur bakayım orada gözüküyordur. Poco NX işte. Poco NX. Tamam. Bunun R5'i kaç AP? 139 AP. Artı 8'inden iyi oldu bu arada. Yani şu an bu artı 8 Phoenix'ten daha değerli duruyor. Bunu da o zaman son karedisimizi de buna deneyelim. Şansımıza geçerse bunu da artı olarak hanemize eklemiş oluruz. Hadi oğlum ver bunu da. Yandı. Demek ki bova atsak yanacaktı. <laughs> Şimdi şöyle oldu. 150M gibi, pardon 200M gibi bir maliyet ekledik. Bir tane daha artı basabildik. Bir upgrade daha atabildik bova. Ya bow şu an kullanılabilir düzeyde. Tabii bu şu an 8, 3 artı daha basmak lazım. Rev 11 olursa çok daha tatlı olur. Bakalım bu arkadaşta ne varmış? Kotanjon.
Sanki onun elindeki de değişik bir bow'du. Bir bakalım. Eagle Eye varmış. 143 AP Eagle Eye, 141 AP bu. Ve 9 Eagle Eye'dan şey olarak çok farklı. Hani mob kesmek istiyorsanız kesinlikle Eagle Eye çok çok daha kötü bu bow'dan. Çünkü yani belli bir bow'un şeyleri var. Hani sonradan eklenen bow'lar muhabbeti var ya. Onlar çok fark ettiriyor. Şimdi bir tane wolf atalım. Bakalım wolf'ümüz var mı? Kaç AP'miz oluyor sadece wolf'te ona bakacağım. Yani şu an 3.5K bence iyi bir AP. Kötü değil. Bize her türlü farm attırır bu. Bakın adamın 7 Ennium bow var. Hemen bir bakalım. Size buradaki farmı göstereceğim. Ne kadar rahat olduğunu. Gecenin tabi biraz geç saati, belki onunla alakalı. Şimdi saat gecenin işte kaç oluyor şu an? 4 çeyrek. İki tane silver bar almış adam. İçeride hiçbir şey yok. Yani bir tane Reb 2 Eagle Eye'ı var. Takım bakı hiçbir şey yok ama hani güzel free farm. Osimhen burada. İki bardo almış. Yani herkes bir şeyler nasiplenmiş. Burası bir tık burada farm atma yeri. İnsanların free farm attığı, drop aldığı bir yer. Biz de vuralım bir iki tane. Hepsinin üstüne bakıyorum sırayla. <laughs> Bu adam ama birkaç char'la oynuyor. Tek char değil büyük ihtimalle. Çünkü sadece bir tane vuruyor ve başka atak yapmıyor. Sanırım o an yan char'ıyla vurmaya devam ediyor. Mantıklı, bir ara ben de iki char'la yapıyordum bunları. Hatta birisi Human'dı, birisi Karus'taydı. Hangi taraf baskın gelirse orayla takılıyordum. Alt tab yapıyorsunuz, değiştiriyorsunuz. Alt tab yapıyorsunuz, değiştiriyorsunuz. Char yapacağız dönüşte, artık PK'ya da yavaştan başlayacağız. Herkese iyi oyunlar.